Tekrar selam arkadaşlar. Güncellemeden sonra işte ödüller geldi. Yeni ödüller geldi. Telafi ödülleri. Şimdi bunları açarız. Bir tane S5 varmış. Ben Mystic seçeceğim. 6 yıldız Diablo çıktıydı. Bunu alalım. Evet, şimdi bir tane premium açalım. Dev kristal açacağım şimdi. Çöp geldi. Şimdi bir tane efsaneler kristali var. Kristaller var. Onları açayım. Onlardan şey geliyor. Kredi falan filan toplu şekilde bir açalım. Ne çıkacak? Ne çıkmış? Bu mitolojik şeyi. 45 kredi güzel. Şimdi arkadaşlar şu 1-2 yıldızlardan açacağım. Bende 114 tane 2 yıldız, 114 tane 2 yıldız, 11 tane de 1 yıldız var. Bakalım yeni 2 yıldızlardan gelen var mı? Son önceki güncellemenin şeydi, ödülleriydi. Bende olmayan bir yıldız Juggernaut var sadece bir yıldız. O mu gelmiş? Yok. 114, 115, 116. Oldu. 116 oldu. Evet. 9 tane daha var. Hadi bir yıldızı tamamlayalım. Son iki tane daha geldi. Yeni hero. Şey geldi. Şu ikisi geldi. 4 tane yeni hero'muz oldu. Bereket versin. Görüşmek üzere.